Hayırlı günler. Ben şimdi açılış yaptım ama evden çıkıyorum. Annemlerden çıkıyorum. Kendi evime geçiyorum. Çocuklar da burada. Göçüm de şunlar. Bunları da alıp eve geçeceğim. Annem de buraları siliyor. Dün biliyorsunuz ev kalabalıktı. Annem de silip süpürüyor şimdi. Ben de yardım ettim. İçerileri topladım. Ben de artık gideyim çünkü benim de evde işlerim var kendime göre. Serra'ya ders çalıştıracağım.
Anne bana oyuncak alacağım mı?
Biz gidelim. Ha?
Oyuncak. Param var diye money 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 money.
<laughs> İyi tamam, biz gidelim, haydi görüşürüz.
Mis gibi money. Bala.
Bak o da para istiyor. Ne?
Bu.
Pala mı? Pala yok. Palamız yok şu an.
Yani.
Tamam bak vereceğim sana, gel. Senin paran çok. Pala pala dedi, parasını verdim.
Bala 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 bala.
Uyuyor mu teyze? Uyumuyor mu? Uyumaz, saat kaç oldu? Niye uyusun bu saatte? Daha uyumaz. Ha, neyse ben gidiyorum ha. Hadi görüşürüz.
Gelirsin.
Murat'tan fırsat olursa şey yapacağım. Murat zaten sürekli gitme gitme.
Evet, aynen.
Dedim ki sonra bakacağız dedim.
Aynen.
Deli diyor bana Murat.
Yanında olduğunu istiyorum.
Ses istiyorum diyor.
Evet, canım.
Canım sıkılıyor diyor. Aynen. İyi ben gittim.
Sen de evinden bir haber alabilirsin.
Ha, aynen.
Evet.
Herkese merhabalar, hayırlı günler tekrardan. Ben evime geldim. Şöyle bu havayı size göstereceğim. Buz gibi bir hava var. Köylerde yağış olduğundan deremizin önü bayağı su. Çok soğuk, aşırı soğuk. Kesin kar yağdı. Kesin. Yaylalara. Şurada da ateş yakıyorlar. Üşümüşlerdir. Ne yapsınlar? Allah kolaylıklar versin. Bu soğukta çalışanlara, dışarıda kalanlara Allah yardım etsin inşallah. Çok zor gerçekten. Allah'ım kolaylık versin. Ben annemlerden çıktım, geldim buraya. Evdeki işlerimi halletmeye çalışıyorum. Çamaşırlar olsun, evi temizleme, süpürme olsun, onlarla uğraşıyorum şu an. Neyse ki Allah'tan evimiz sıcak. Serracığım. Serra ağlaya ağlaya kendini hırpaladı. Çünkü Serra'nın <laughs> benim telefonunda oyunu var. Onu yapamadı. Niye yapamıyorum diye. Sen yapıyorsun ben niye yapamıyorum diye delirdi. Ama yapacak. Yapıyordu aslında, bir kere yaptın.
Ben onu yaptım. Sen bana bakmayarak sinirlendi. Sinirlerim beynime hopladı.
Ben senin beynini mi hoplattım?
He. He.
Ben sana bir şey yapmadım. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim bakalım o zaman. Hadi bize afiyet olsun. Ağlama. Düzelteceğiz.
Müzikli oyunu var. El göz koordinasyonuyla ilgili. Serra onu yapamadı. Ama yapmıştın aslında.
Anne bir tane klasik.
Kendini oraya vermiyorsun.
Anne veriyorum ama benim klasiğim de var. Ondan daha iyi yapıyorum klasiğimden. Onu göstereceğim.
Tamam. Tamam. Bu arada baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk ve tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Sonra.
Kendim de dahil olmak üzere hepimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Sen de dahilsin bu arada. Sen de örgü öğretmenler.
Evet, el sanatları.
Anne bak da alınıyor mu?
Serra hemen kulağı bizde.
Anne bak da alınıyor.
Hı hı.
Anne nasıl iyi yapıyorum?
Tamam. Hı hı.
Senin gibi yapıyor muyum?
Çok güzel. Evet.
Anne bak da alalım mı?
Tamam.
Anne şöyle yapıyorum. Çık.
Serra öpüyor annesini. Dersimizi bitirdik. Şimdi Serra oyununa geçti. Oyun oynuyor. Ama benimle oynuyor şu an oyununu. <laughs> Değil mi?
Evet.
Aynen. Ben şimdi <clears throat> dünkü konuya biraz açıklık getireyim. Dün doğum günümüzdü. Muhammed'in doğum günüydü.
Anne bir şey diyeceğim.
<clears throat> Yani inanın o şey benim bile dikkatimi çekmedi. Çünkü hani öyle bir şeye gerek duymadım. Hani aklımın ucundan geçmedi. Hani tanemin ortada oturuşu. Herkes orada yorumlarda yazmış da ben şimdi burada hani toplu şekilde değil de hani buradan söyleyeyim sizlere dedim. Hani tek tek yazmaktansa dedim. Şöyle bir şey var, hani çocuklar eğlensin, bizim şeyimiz oydu yani, hiçbir şekilde <clears throat> hani Muhammed ortada olmuş, o ortada olmuş veya hiç önemli değildi.
Mama sen oyun oyna.
Dur oğlum. Ya onlar nasıl mutlu oluyorsa, nasıl öyle mutluysa orada oturdular. Ben hiç kesinlikle aklımın ucundan geçmedi. Öyle bir sorun da yapmadım. Benim için de zaten sorun değil. Önemli olan onların mutlu olmasıydı orada. Güzel bir vakit geçirmekti. Çok şükür de güzel geçti. Kalabalıktı, yoğundu. Yani ben inanın hiç takmadım. Ve sizler de hani takmayın, hani büyütmeyin. Gerek yok. Güzelce kutladık. Keşke bütün günlerimiz böyle güzel geçse, hani mutlu olsak her zaman.
Abi.
Allah iyilik versin hepimize.
Hadi beni içeri oldu.
Yani benim söyleyeceğim bu kadar. Hani bir aramızda hiçbir şekilde o şekilde husumetlik hiçbir durum yok.
<laughs> İçeri oyun.
Çocuklar zaten çocuk.
Anne.
Öyle şey zaten yapmazlar. Hani sen oturdun ben oturdum kavgası da olmadı dün.
Anne yeni.
Asla öyle bir şey olmadı.
Ya anne yemek var mı?
Hı?
Yemek var mı?
Ne diyorsun sen ya?
Yemek var. Aslında yemeği sevmiyor lan da.
Hmm,
Yemek nerede?
ne yemek?
Aa, yine gitti.
Hı hı.
Aa, oyuncak yemeği mi diyorsun sen?
Ha, oyuncak yemek mi diyor?
Ben de aklıma gerçek yemeği yapıştırdım.
Neyse artık. Şimdi bu akşamki bu vlogu da bu kadar da bitireyim. Az oldu olsun. Anneme geldim, öyle çocuklarla uğraştım. Yemekti falandı derken Muhammed'e de yemek
Sabahtan beri yemek yiyorum. Sabahtan beri yemeğimi yiyorum derken ne oldu bir üstüme şeyi yapıştırdı.
derken. Aynen. Serra'nın kulağının arkası da çok kötü bu ara. Hemen yara bandı koydum. Arkası resmen bölünmüş kulağının. Nasıl oldu bilmiyorum.
Ben en son bir akşam iyiyken akşam etini herhalde soyuyorum şöyle şöyle küçük küçük.
Ha, akşam akşam etini soymuş soymuş herhalde nasıl olduysa. Saçına bulaşmış böyle sulanmış arkası.
Pizza.
Şimdi bayağı böyle kötü olmuş yani. Nasıl oldu bilmiyorum. Ne olacak orası. Umarım daha elleme. Bant koydum eline daha dokundurmasın diye.
Pizza. Ay bir tane de şuraya yapıştıralım tam olsun.
Evet. Ha, onu atalım. O benim miydi?
Evet, seninkisi bu.
Ha, atalım onu. Senin var zaten. O oraya koyulmuyor.
Oğlum da.
Al. Bunu oradan al. Bu arada babama bu bant vardı ya, bu bandın da dur oğlum.
Tam olsun. Dur.
Babama bant yapıştırdım. Bu bant da penis bandı. Yani ana ürün bir bant.
Bende de var.
O banttan değil.
Birisi bu.
Bu büyük bant var ya, o ağrı, romatizma, bütün hastalara iyi gelen ana madde bandı neyse koydum.
Bilmiyorum. Anne.
Babam hatta 2-3 gün oldu o bandı koyalı.
Dikkat et.
Dur oğlum. 2-3 gün oldu koyalı.
Aha.
Ve babam bugün dedi ki bana, ben dedi yataktan dedi felçli kalkıyordum dedi bugün. Ben iki bacağına da koydum o ağrı olan yerine. İki şey yapıyordum dedi. Hani felçli kalkıyordum resmen yataktan dedi. Hani ayağım yerinde olmuyordu dedi. Sonra dedi bana bunu taktın ya dedi. Böyle kendisini denemiş herhalde 2-3 gün. Daha hiç olmadı dedi. İşte bugün de yapıştırdım gelirken. Öyle ağrı öyle şey olmadı, daha sıkıntı olmadı dedi. Çok iyi dedim yani, faydasını inşallah daha da iyi görecek. Zamanla dedim yani hiç daha olmayacak ağrı dedim. O da bakalım dedim böyle yine şey olursa dedim. Hani ağrırsa durumuna göre dedim bana söyle dedim. Ve 2 günde bir zaten o bant çıkıyor oradan.
Anne. Bir şey diyeceğim. Benimkisi ne için?
Seninki D vitamini.
Benimkisinin bir tanesi şöyle.
Hı hı.
Bir tanesi de şöyle.
Serra bantlamış kendini ya.
Bak bir tanesi de ki.
Artık Serra da alıştı buna. Evet.
Anne sen bunu anneannemde takmıştın. Bunu burada taktım kendim.
Evet. Birisi B12.
Hangisi B12?
Şuradaki.
Bu mu?
O D vitamini.
Bu?
B12. Hı hı.
B12. Bu vitamin.
Neyse bu vlogu burada kapatalım biz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum.
<laughs> Anne bir şey unuttu.
Hı. Ha, Serra mı söyleyecekti? Tamam sen söyle.
<laughs> Abone olmayı, like atmayı, linkinize basmayı unutmayın. Hoşça kalın canım işte.
Hayırlı akşamlar.
Bay bay.